Asel Sahra anneciğim. Ya bir sesler geliyor, sen duyuyor musun? Ne oldu anneciğim, sen de duydun mu? Ne sesi geliyor? Ne sesi geliyor?
Anne karton kesim geliyor.
Kedi mi? Ne kedisi anneciğim? Ay çok korkuyorum ya.
Anne
Ne sesi geliyor anneciğim? Gel mutfağa bir bakalım. Mutfaktan mı geliyor bakalım gel. Aa mutfak yok anneciğim. Aa Asel. Ne sesi geliyor?
ben
Yok anneciğim orada. Bir şey diyeyim mi Asel Sahra? Hii, acaba senin odandan mı ses geliyor anneciğim?
ben bir aç.
Ben mi açayım? Dur açmaya çalışayım. Ay Asel ben çok korktum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Asel yavaş yavaş aç. Yavaş yavaş aç. Hii, İnanmıyorum. Senin odanı kim dağıttı Asel Sahra?
Kalk
Karton ket mi var? Hii, İnanmıyorum Asel. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? <laughs> Vurma anneciğim, vurma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yapıyorum.
Su mu atıyorsun karton kete? Anneciğim ben çok korktum. Demek ki karton ket dağıtmış odanı arkadaşlar, bakar mısınız? Asel senin odan nasıl toplanacak şimdi anneciğim? Ne yapacağız? Ne oldu?
Abla.
Abrakadabra değil anneciğim, karton ket hep odanı dağıtmış senin. Ne yapacağız? Ay Asel içeriden bir sesler daha geliyor. Duyuyor musun? Duyuyor musun? Ne sesi geliyor?
Bilmiyorum.
Bak bakalım salonda mı bir şey var yine? Salonda mı bir şey var?
Yok.
Yok anneciğim, ne yapacağız?
Ha?
Bu ses nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Anne belki kapıyı şey bırakmıştı.
Ne bırakmıştır?
Dondurma.
Ne dondurması anneciğim?
Ben bir kapıya bakalım.
Kapıdan mı ses geliyor? Gel bakalım ama çok yavaş aç, tamam mı? Ay çok korktum Asel Sahra, çok yavaş aç.
Ah!
Aa, sana bir şey getirmiş. Al bakalım poşeti, geç içeri. Geç içeri bakalım, koş.
Dur bakalım.
Koş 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 koş. Aa, ne getirdi acaba bakalım. Ne oldu?
Dondurma.
Dondurma mı getirmiş sana? Aa, çilekli dondurma mı getirmiş sana? Ne oldu? Hey, buz parmaklı mı getirmiş? Onu yolda gelirken açmış herhalde. Aa, sana dondurma getirmiş karton ket. Odanı da dağıtmış ama ne yapacağız?
Bir sürü dondurma getirmiş Asel arkadaşlar Karton Cat. Başka var mı anneciğim?
Yok.
Tamam o zaman git Karton Cat'e teşekkür et artık. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Söyle odanı da toplasın, tamam mı? Koş bakalım.
Kalkon çek. Teşekkür ederim. Odamı koklar mısın?
Odanı toplayamam. <gasps> Toplayamazmış Asel.
Ha?
İyi, yapacak bir şey yok anneciğim o zaman. Hadi gel.